Ekranlarından tatlı programı Dünyanın Tadında şimdi de çok ilginç bir helva yapacağız. Haşhaşlı un helvası.
Evet. Haşhaşlı un helvası yapacağız.
İlk defa duyuyorum.
Biz bunu müşterilerimize yapıyoruz, ara sıra yapıyoruz, böyle özel günlerde ikram ediyoruz.
Bakar mısınız malzemelere? Haşhaş var, ceviz var, un var, kendi yaptıkları doğal köy tereyağı var ve manda kaymağı. Şu kaymağın güzelliğine bakar mısınız?
Özel yapılıyor bu. Mandalardan özel yapım geliyor. Müşterilere bunu balla ikram ediyoruz.
Bal var. Helvanın içinde bal koyacağız.
Aynen. Bal koyacağız.
Şerbetimiz var. Su ve şeker kaynatılmış.
Aynen.
Birebir ölçüsü.
Evet.
Sıvı yağımız var.
Sıvı yağımız var.
Hemen başlayalım isterseniz. Bu güzel helvayı izleyicilerimize buluşturalım.
Başlayalım inşallah.
Öncelikle tereyağımızı alıyoruz.
Öncelikle tereyağımızı eritiyoruz.
Tereyağın üzerine biraz da sıvı yağ döktük. Tereyağı yanmasın diye.
Şimdi bunları ikisini birlikte kavurup ununu ilave edeceğiz.
Evet, yağımız kızdı. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu güzelce kavuracağız. Unumuzu iyice rengi değişinceye kadar kavuracağız. Şimdi birazcık da kaymak ilave ediyoruz. Kullanmış olduğumuz ürünlerin hepsi buranın köyün ürünleri.
Evet. Hepsi organik.
Haşhaş kendi haşhaşları.
Evet.
Bahçelerinde yetişen haşhaş.
Siz dökün.
Tamam, döküyorum. Bakın beyaz haşhaş. Oh, irmik gibi şu andaki hali.
Çıtır çıtır ağzınıza gelecek yerken. Bu şimdi pembeleşti. Pembeleşinceye kadar kavurduk. Sonra şerbetini ilave ediyoruz şu anda.
Ölçüsü ne şerbetin?
Şerbetin ölçüsü buna işte yarı yarıya su ve şeker.
Bu yarım litre sanırım.
Evet, yarım litre. Bu yetmez, biraz daha ilave edeceğiz buna.
Şerbetimizi ilave ettik. Göz kararı yapıyoruz biz.
Evet, aynen.
Toplamda bir kilo şekere bir litre su ilave ettik.
Evet.
Ölçüsü bu şekilde. Ama biz ilave biraz da bal koyacağız. Daha da tatlandıracağız.
Evet. Çünkü şerbetine az koyduk şekeri.
Evet, bakın biraz da bal.
Şimdi balımızı ilave ettik.
Oo, doğal çam balı.
Cevizlerimizi içine atabiliriz.
Hemen atıyorum. Bakın şimdi cevizlerimizi atıyoruz. Yok böyle bir helva. Haşhaşlı cevizli un helvası. Hemen kıvama gelmek üzere. Koyulaşmaya başladı.
Ne kadar güzel oldu kıvamı. Şu anda oldu. Altını kapattık. Soğuduğu zaman bu katılaşır ama lezzeti hiç değişmez. Çok güzel oldu.
Oh, birazcık soğutacağız.
Evet.
Ardından tadına bakacağız.
Dondurmayla, kaymakla çok güzel bir lezzet olur.
Harika. Haşhaşlı ballı cevizli helvamızı birazcık soğuttuk ve artık tadına bakabiliriz.
Evet. Çok güzel bir lezzet oldu.
Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Evet.
Mis gibi bal kokuyor, tereyağı kokuyor, kaymak kokuyor. İzninizle tadına bakıyorum.
Buyurun, afiyet olsun.
Şöyle ceviziyle.
Haşhaş çok yakışmış. Balın tadı ayrı geliyor.
Afiyet olsun inşallah. Buraya gelenleri de bu lezzetle tanıştırmayı isteriz.
Tarifini verdik. Yapabilirseniz deneyin. Yapamazsanız buyurun. Dünyanın tadı devam ediyor. Bakalım sırada ne var?